Hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. O, hoş geldin. İyi misin Mehmet, iyi misin?
Mehmet Eymen konuşması yapıyor.
Kurban olsun, kurban olsun baba. İyi misiniz? Gelin hele bir öpeyim gel. Maşallah, maşallah. Çok yakışmış size. Çok yakışıklı olmuşsunuz. Vallahi aferin size.
Burada toplanan ailelerimize tekrar teşekkür ediyor. Ve buraya gelen bütün kardeşlerimize, bu merasime katılan bütün kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Amin.
Hala baktın mı? Baktın mı? Gel yakışıklı gel. Gel ablam. Bizler bu toprakların evlatları olarak kendi evlatlarımıza hep beraber sahip çıkacağız. Onlara güzel bir gelecek hazırlamak için çalışacağız. Gayret göstereceğiz. Her zaman çocuklarımızın yanında olacağız. Her zaman Adıyamanlı hemşehrilerimizin yanında olacağız. Onların destekçisi olacağız. 6 Şubat'ta çok büyük acılar yaşadık. Travmalar yaşadık. Acımızı yüreğimize gömdük. Ancak hayat devam ediyor. Çocuklarımız için yeni yolculuklar başlatmak zorundayız. Memleketimiz için, şehrimiz için yeni başarılara hep beraber imza atmak zorundayız. Bizler birlik olursak, beraber çalışırsak, yan yana durursak, böyle omuz omuza olursak inanın ki bu zor günler geride kalacak. Zor günler yavaş yavaş geride kalıyor. Sokakta, çarşıda, her yerde sizlerle birlikte çalışan Adıyaman Belediyesi'nin çalışkan personellerini görüyorsunuz. Çalışkan yöneticilerini görüyorsunuz. Biz sizlere hizmet etmek için sizlerden yetki aldık ve inşallah bütün gücümüzle, bütün enerjimizle sizleri hak ettiğiniz güzel bir Adıyaman'a kavuşturmak için canla başla çalışacağız, çalışmaya da devam edeceğiz. Adıyaman artık hiçbir şekilde geriye değil, geçmişine değil, Adıyaman artık bundan sonra hep ileriye bakacak. Hep beraber şu an sünnetlerini gerçekleştirdiğimiz evlatlarımız için ve Adıyaman'daki bütün çocuklarımız için birlikte çalışacağız. Enerjimizi, gücümüzü birlik beraberlik içerisinde çocuklarımızın geleceği ve memleketimizin geleceği için birlikte çalışacağız ve onlara güzel bir Adıyaman yaratmak için, oluşturmak için mücadele edeceğiz.
Aynı büyükleri gelsin, en büyük sahnede çocuk zaten. Bizi duyuyorlar mı acaba? Hangi ağacın altında çay içiyorlardı şimdi? Adıyaman hangi yanda, yemyeşil bir soğana.